Ne elimizi neye atsak her şeye zam geldi. Dolara zam geldi. Bıktırdılar artık. Ben de böyle bir şey yazmak, yani bir karar aldım kendi kendime. Aldığıma da pişman değilim. Ee, çok güzel. İşlerim de arttı. Ee, yani e, pahalı verip on tane satacağım, ucuz verip yüz tane satıyorum. Yani pişman değilim yani. İleri iyi. Halk seviniyor, seviyor.
Pekala güzel kardeşim.
Evet.